Merhabalar, Hande Kazanova ile Astroloji YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. iki bin yirmi dördün enlerini konuşacağız. Kısa kısa aslında her bir burç için çok ayrıntılı videolar hazırladım. Ama ayrıntıya geçmeden önce acaba benim burcum ya da benim yükselenim bu sene hangi alanlardan yana şanslı olacak diye soracak olursanız ben de şimdi bunları anlatmaya başlayacağım size. Böyle küçük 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 notlarla güzel, hızlı bir video içerisinde olmuş olacaksınız. Bu videoyu beğenirseniz paylaşmayı, etrafınızdaki insanlara bu videodan bahsetmeyi de e, lütfen hatırlayınız diyelim. Evet, bu yılın en şanslılarına baktığımızda bir kere bu yılın en şanslı burcu Boğa ve yükselen boğalar, ikizler ve yükselen ikizler olacak. Yılın ilk altı ayında boğa ve yükselen boğaların çeşitli fırsatları hayatlarında hani e, belirli bir yola soktuklarını, işle ilgili e, alanlarda, özel hayatları ile ilgili alanlarda güzel fırsatların karşılarına gelme potansiyelinin olduğunu görüyoruz. yirmi altı Mayıs'tan sonra bütün bu iş girişimleri ya da özel hayatla ilgili her tür şans ve fırsatların İkizler ve yükselen ikizler tarafına geçtiğini görebiliriz. Ama bu senenin en şanslı burcu kimdir diye soracak olursanız bir kere toprak elementi olan boğa burçları, Oğlak burçlarının çok şanslı olduğunu söyleyebiliriz. İkizler burcu zaten çok şanslı ve tabii ki İkizler burcundan kaynaklı olarak da Kova burcu diğer burçlara göre ön plana çıkıyor. Bir burcumuz daha var ki Kuzey Ay düğümü onun tarafında. Bu sene aslında tutulmalarla hayatı şekillenecek. Koç burçlarında girişimcilik yönleri ön planda olduğu için bu yıl aslında kendilerine daha fazla yatırım yapabilirler ve şanslı burçlar arasında yer alıyorlar. En girişimci burç olarak baktığımızda koçları, boğaları, akrepleri, terazileri, yay ve ikizler burcunu görüyoruz. Teraziler hem Güney Ay düğümü tarafından kaynaklı olarak hem de Jüpiter terazi burcunda olduğu için parayla ilgili konulardan yana şanslı olacaklar. Bu da ellerine geçen parayı farklı girişimlere yöneltmelerine neden olabilir. Boğalar ev, aile ve yuva ile ilgili konularda ve hayatlarını ilgilendirecek önemli açılımlarda bu girişimciliğe sahip olacaklar. E, koçlar zaten ağırlıklı olarak hem Jüpiter'in para evlerinde olmasından kaynaklı olarak hem de Kuzey Ay düğümünün birinci evlerinde olmasından kaynaklı olarak en girişimci burç olarak karşımıza çıkıyorlar. E, yay burçları çok dikkat çekecekler bu yıl ve girişimci olarak e, adlarından söz ettirecekler. İkizler Burcu da Jüpiter'den almış oldukları etkiyle hem yılın en şanslı burcu hem de girişimci burcu olarak karşımıza geliyor.
Kariyer ve meslekte en şanslı burçlar aslanlar, başaklar, boğalar, yaylar ve ikizler. Bu burçlar kariyer ve meslek hayatlarında şansı yakalayabilecekler. Kimileri bu şanslı etkiyi aslan ve başaklar Jüpiter'den e, alacaklar. Bu çok şanslı bir etkidir biliyorsunuz. Jüpiter bu alanlarınızdan geçerken adeta önünüzde kapılar aralanır. Mesela İkizler Burcu Satürn onuncu evlerinde kariyer ve meslek alanlarında daha sağlam uğraşarak adımlar atmaları gerekecek. Ama bunu yapabilirlerse Jüpiter de onların yanına geçtiği için özellikle yılın ikinci yarısında şanslı etkilere sahip olabilirler. Meslekte bu şanslarını hızlandırabilirler. Bu yılın en mutlu burçlarını açıklıyorum arkadaşlar. En mutlu burçları oğlaklar, kovalar ve balıklar. Bu üç burç gerçekten bu yılı mutlu bir şekilde kapatabilir. Birçok açıdan da şansın ve fırsatların önlerine geldiğini görebilirler. Evet, birçok burçta zorlanmalar da var, önemli dersler de var ama bu üç burç genel itibariyle bu yılın en şanslı burcu diyebiliriz. Aşkta en şanslılara bakalım. Bir kere akrepler, yaylar, oğlaklar, kovalar, boğalar ve ikizler. Görmüş olduğunuz gibi kıştan böyle yaza doğru geçişte önemli şans ve fırsatlar var gibi görünüyor. E, akrepler mesela bir aşkın sorumluluğunu üstlenecekler ama Jüpiter'den kaynaklı olarak da çok şanslı olacaklar. Yılın ikinci yarısı yaylar bu etkiye sahipler. Ama yaylar, yay burçları çok uzun zamandır bir ilişki içerisindelerse sevdikleriyle bu dönem aralarındaki hesaplaşmalar da devrede olacak. Sonraki dönem yirmi altı Mayıs'tan sonra e, önemli hesaplaşmalar da devrede. Sonrasında ilişkilerde çok daha sağlam adımlar atabilirler. Oğlaklar keza Jüpiter onların aşk evlerinde. Kovalar yılın ikinci yarısı Haziran ayından sonra aşk alanları oldukça aktif. E ve boğa ve ikizler zaten tüm yılı oldukça şanslı ve iyimser etkilerle karşılıyorlar. Evlilikte en şanslı kim olacak diye soracak olursanız bir kere ilk sırada akrepleri ve yayları görüyoruz. Sonra boğaları, ikizleri, aslanları, başakları, kovaları ve balıkları görüyoruz. Kova ve balıklar aşktan yana, ailevi konulardan yana çok şanslılar. Akrep ve yaylar Jüpiter'den almış oldukları etkilerle zaten evliliklerinde ve ilişkilerinde güzel etkileşim altındalar. Tabii ki boğa ve ikizler tüm yılı şanslı etkiler altında kapatıyorlar. Aslanların da Jüpiter tepe noktalarından, yılın ikinci yarısı Başakların Jüpiter ikin, e, tepe noktalarından hareket edecek. Bu da şu anlama geliyor. Statü değişikliği, yani evlilikle ilgili konularda şanslı olacaklar.
Parada kimler şanslı? Koçlar, boğalar, teraziler, akrepler, oğlaklar, kovalar, yengeç ve aslanlar. Handeciğim bolca söylemişsin diyeceksiniz ama bu burçların para ile ilgili konularda şanslı olduklarını söyleyebiliriz. Kovalar Satürn'den kaynaklı olarak dikkatli para harcama durumundalar. Aynı koşulda aslanlar da öyle. Parasal konularda daha sorumlu ve ekonomik hareket etmek durumundalar ama yine de bunu yaparlarsa eğer istedikleri sonuçlara sahip olabilirler. Koçlar bu sene iyi kazanacak, teraziler iyi kazanacak. Yılın ikinci yarısı boğalar iyi kazanacak ve akrepler iyi kazanacak. O yüzden bu saymış olduğum burçlar, yengeçler ve e, aslanlar da dahil olmak üzere önümüzdeki dönem iki bin yirmi dört yılında parada e, önemli gelişmeler bekleyebilirler. Sağlığa bir bakalım mı? Sağlıkta yaylar, oğlaklar, yengeçler ve kovalar diğer burçlara göre daha şanslı olabilirler. Kovalarda hayatlarında büyük bir değişim ve dönüşüm var. Bu büyük değişim ve dönüşümü tamamladıkça kovalar kolay kolay hasta olmayacak ve Plüton'un Kova burcuna geçişiyle beraber aslında sağlıklarında daha sağlam olduklarını keşfedecekleri bir dönem. Yaylar, Jüpiter onların biliyorsunuz sağlık evinden geçiyor. Oğlaklar yılın ikinci yarısı çok daha şanslı olacaklar ve yengeçler artık sağlık koşullarında, ilişkilerle ilgili konularda yaşadıkları sıkıntı ve problemleri geride bırakıyorlar. Tutulmalardan almış oldukları destekle yengeçlerin de sağlıkta olumlu olacağını söyleyebiliriz. Çevresel faktörlerde yengeçlerin, aslanların ve yayların özellikle çevre değişimine açık oldukları bir dönem. Ee, bir kere iki Ekim'deki tutulma yayların sosyal çevre alanlarını tetikleyecek böyle bir eleme, bir azalma, bazı konuların farkına varma gibi etkiler devreye girebilir. Boğalar için de keza aynı şey geçerli. Satürn onların arkadaşlık ve sosyal çevre alanlarında hareket ediyor olacak. Ama çevresel faktörleri şöyle gözden geçirip buradan yana şanslı olacak bu burçlar. Kendini geliştiren burçlar hangileri? Başaklar, teraziler, balıklar ve koçlar. Diğer burçlara göre bu yıl daha fazla geliştirecekler kendilerini, daha fazla öğrenecekler ve bu öğrendiklerini hayata geçirmekten de asla korkmayacaklar. Yürüyün gidin diyelim. Eğitimde hangi burçlar çok daha şanslı? Başaklar, teraziler, balık ve koçlar eğitimle ilgili konularda şanslı ve fırsatlı olabilirler. Buna oğlağı da ekleyebiliriz. Jüpiter eğitim alanlarından geçiyor, beşinci evlerinden geçiyor. Bu konuya hemen bir ekleme yaptım. Oğlağı da eklemeyi unutma sevgili Muratçım. Çocukla ilgili konularda kim şanslı? Aa, çocuk sahibi olmak isteyenleriniz yok mu? Yaylar, ikizler, oğlaklar, kovalar ve akrepler. Çocukla ilgili konularda önemli sorumluluklar var. Keyfi sorumluluklar da var, zorunlu sorumluluklar da var. Sevgili akrepler, biraz zorunlu sorumluluklara sahip olacakmışsınız gibi geliyor.
Ama oğlaklar keyfi sorumluluklar devrede, kovalar için de aynı şekilde e, bu etki devrede olacak. Sağlıkta dikkat etmesi gereken burçlar boğalar, akrepler, teraziler, koçlar ve balıklar. Özellikle on Nisan sevgili balıklar, on Nisan civarı dikkatli adımlar atmaya özen gösterin derim. Parada dikkat etmesi gereken burçlar kovalar, aslanlar ve yengeçler. Aslında en şanslı burç olarak bu burçları saymıştık ama yine de dikkatli adımlar atmaları gerekiyor bu burçların. İşin içerisinde Satürn olduğu için, Plüto olduğu için biraz böyle yorulabilirler, zorlanabilirler. Hangi döneme dikkat edecekler? Şubat ayına dikkat edecekler bu saydığım burçlar. Evlilikte kimin dikkat etmesi gerekiyor? Bak evlilikte o kadar bir sürü şey yazdık yazdık. Evlilikte koç ve terazilerin dikkatli olması gerekiyor. Başak ve balıkların ve yengeçlerin özellikle tutulmayı ev, aile ve yuva alanlarında yaşadıkları için bu etkiye dikkat etmeleri gerekiyor. Ee, Oğlak burçları da yine ev, aile ve yuva ile ilgili konularda özellikle tutulma zamanları dikkatli olmaya özen göstersinler. Evet, böyle bir özet geçmek istedim. Umarım hoşunuza gitmiştir. Yorumlarınızı bekliyorum ama ayrı ayrı burçlarınızı dinlemeyi lütfen unutmayın. iki bin yirmi dört yılı için gerçekten çok özel bir video hazırladım sizler için. Bu güzel kıyafetim için çok teşekkür ediyorum Alai'ye. Sevgili Ayfer Baş'a gerçekten inanılmaz güzel bir kostüm bugün için bize hazırladı. Ve M G Loft'tan sesleniyorum sizlere. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Bir başka videoda görüşünceye dek her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.